Merhaba dostlar. Yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ne yakar serimizi ölçtüğümüz wattmetre ile bugün başka bir şey daha deneyeceğiz. Bir arkadaşım bana videoları izlerken gördüğünüz gibi ben şey demiştim. Çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi bittikten sonra eğer düğmeleri açık kalırsa, yani standby durumunda elektrik yakmaya devam ediyordu arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra bir arkadaşım bana WhatsApp'tan bir mesaj gönderdi. Dedi ki telefon adaptörleri, şarj aletleri de acaba şarjda unutulduğu zaman, yani standby konumundayken, şarj etmiyorken şarjda kalırsa elektrik yakıyor mu dedi. Ben de bunu birlikte görelim istedim. Hep beraber test edeceğiz arkadaşlar. Eğer bir tanesinin gücü yetmezse birkaç tanesi yakar mı diye bir üçlü prize birkaç tane şarj aletini boşta takıp ve bir de tabletlere ve telefona takıp göreceğiz arkadaşlar. Önce her zaman olduğu gibi cihazımızı resetleyip 72 kuruşa ayarlayalım. Ondan sonra da prizimize takıp deneyimize başlayalım arkadaşlar. Evet, 72 kuruşa ayarladık. Şimdi prizimize takıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle üçlü prizimizi de yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya önce bir tane hızlı şarj aleti var elimde. Şurada işaretinden de görüldüğü gibi. Hızlı şarjımızı boştayken takıyoruz. Şarj aleti makineyi harekete geçirmedi. Şöyle bir tane daha ekleyelim. Prizimize bir tane daha şarj aleti takıyoruz. Hani acaba çok düşük de olsa bir akım olur mu diye. Ve ikinciyi takınca ufak bir hareketlenme oldu sanki. Şu anda prizde 220 volt elektrik var gördüğünüz gibi. Sadece 0.1 watt düşük ve 1.19 wattlık bir çekim oldu. Ama yine bir hareketlilik yok. Arkadaşlar üçüncüyü takıyorum.
Evet, 3 tanesini takınca bir yine 2 watt olarak bir hareketlenme oldu. Yani bu şu anda bunların çektiği akımı ölçebilecek kadar değil diyecektim ama şimdi de bir 3 watt gibi gösterdi. Evet, en düşük 1 watt, en yüksek de 1.9 watt bir çekim oldu arkadaşlar. Boşta bakın gördüğünüz gibi fişler takılı ama uçlarında henüz cihaz bağlı değil üçünün de. Üçü de boşta olmasına rağmen 1.9 wattlık bir çekim oldu. Ama şu anda gördüğünüz gibi 0 watt olarak gösteriyor. Yani ilk fişe takar takmaz belki de bir elektrik algılamasıyla olmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir adım öteye geçirip şöyle bir tanesini önce hızlı şarjı telefonumuza takıp şuradaki değişimi göreceğiz arkadaşlar. Evet, şarjımıza telefonu taktık ve şu anda gördüğünüz gibi akım çekmeye başladı telefon. 13.11.10.8 gibi değişken şekilde akımlar çekiyor arkadaşlar. Yani cep telefonu da şu anda sizinle birlikte test etmiş olduk. Bir akım elektrik harcıyor. Tabii ki harcadığını biliyorduk ama ne kadar olduğunu bunu daha sonra telefon tamamen boşken onun bir çekimini yaparız birlikte. Şu anda bu videonun konusu sadece standby konumundayken şarj cihazları elektrik harcıyor muydu? Standby konumundayken ölçemedik. Bir akım ölçemedik. Düşüktü. Ben şimdi tabletleri de bir tane Tab 5 var elimizde. O da General Mobile. Onu da taktım. Etkisini görmek adına. Şu anda 11.2 wattlık bir akım çektiğini görüyoruz. Üçüncü tabletimizi de takalım arkadaşlar. Bu da aynı Tab 5 ayarında bir tablet. Onda marka. 10 inç. Evet, iki tablet bir telefonu taktığımızda 25 wattlık bir akım çektiklerini görüyoruz.
Şu anda 0.152 watt akım çekiyorlar. 0.2 amper akım çekiyorlar. Watt değil. Bu terimleri karıştırıyorum. Kusura bakmayın, ben elektrikçi olmadığım için ya da elektronik bilgim çok fazla olmadığı için karıştırıyorum ama şuradaki A'dan amper olduğunu anlıyoruz tabi. En düşük 1 watt, en yüksekte 26.2 watt harcama yaptı. Şu anda da 22 watt, 23 watt gibi bir harcama yapıyor. Bu bir tablet ya da telefon tamamen boşken ne kadar harcadığını ayrıca bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunları sadece şarj aletlerini devreye almak için ben şarja takmıştım. Şimdi akımlarını tekrar kesiyorum tekrar. Evet. Öbür şarj aletini de çıkardım. Sadece telefon kaldı. Şimdi telefonu da çıkartıyorum. Evet, telefonu da çıkarttım ve sıfıra düştü. Gördüğünüz üzere tüketim sıfıra düştü. Yani evimizdeki diğer elektrikli aletler gibi işte televizyondur, çamaşır makinesidir, buzdolabı zaten sürekli takılı kalıyor da işte bulaşık makinesidir. Bunlar standby durumunda düğmeler açıkken tüketim devam ediyor. Ama şarj cihazları küçük olduğu için herhangi bir tüketim olmuyor arkadaşlar. Bunu da beraberce test etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir videoda bir tablet ya da bir telefon boştayken şarj ettiğimizde ne kadar tüketim yapacak? Bunu da başka bir videoda göreceğiz beraber. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Esen kalın efendim.